Mesela Newton bilim tarihinin en etkili ismi olarak kabul edilir.
Çalışmış.
Kendisi bir din adamı diyemeyiz ona. Ama çok dindar bir kimse. Hatta o dönemde işte üçlemeyi reddeden bir Hristiyan olduğu için oldukça oradaki din adamlarıyla belli sıkıntıları da olmuştur. Çünkü İncil'in belli şekilde tarif edildiğine dair yazdığı pasajlar var. Aslında fizikten çok din üzerine yazı yazmıştır. Yazdıklarını, yani din üzerine yazdıklarının hacmi fizik üzerine yazdıklarından daha üst seviyedeki kim?
Neredeyse gizli Müslümanmış diyeceğim ama o zaman da
Yok. Öyle bir şey demiyorum. Ama üçlemeyi reddeden bir Hristiyan. Çünkü orada biliyorsun Unitarian eğilimler de var Hristiyanlığın içinde bir kısmı.
üçlemeyi
Azınlıktırlar ama var.
Tanrı, İsa, Kutsal Ruh üçlemeyi reddettiği zaman Hristiyan diyorlar mı ona? Demiyorlar.
Şimdi diğer mezhepler demez ama şu anda da mesela Hristiyanlığın içinde Unitarian mezhepler var. Onu savunuyor. Mesela veya Pentakostal Hristiyanlıklar var. Ufak ufak gruplar şeklinde. Mesela onların içinde de bu üçlemeyi reddeden birçok grup var. Mesela Yehova şahitleri buna yakın bir pozisyondadır denebilir. Üçlemeyi reddeden veyahut da üçlemenin, tabi bunlar da birbirinden önemli farklılık var da, yani mecazi olduğunu söyleyen Hristiyanlığın içinde eğilimler var. Ama bunlar azınlıktır. Yani büyük kollar tabii ki bir numara sayı olarak Katoliklik, sonra Protestanlık ve Ortodoksluktur.